Merhaba arkadaşlar, Only Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir Awp çekilişiyle daha karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ki belki bilmiyor da olabilirsiniz. üç tane Awp Phobos görevde kullanışım vardı. Ee, bir tanesi çekilişte dağıttım. Geriye iki tane kaldı. Bu iki taneden birini daha çekilişte dağıtmayı düşünüyorum şimdilik. Ee, ilerleyen günler düşünüyoruz. Ee, evet. Ee, çekilişimiz bu. Ee, YouTube kullanarak giriş yapıyorsunuz on entry. Facebook kullanarak giriş yapıyorsunuz on entry yine. E, kanala abone, kanala abone ol otuz entry. E, Only Game Facebook sayfasından e, gidip beğeniyorsunuz otuz entry. E, burada videomuz var. Videoyu izlerseniz, ben az önce izlemiştim, o yüzden verdi. E, videoyu izlerseniz günlük beş puan, beş entry alabiliyorsunuz. beş giriş hakkı. Eee Evet arkadaşlar, e, hem e, altı gün yaptım, siz çok istemiyorsunuz diye çok oluyor dediniz. Ayrıca Facebook'tan bana mesaj yazın arkadaşlar, teşekkür ederim. Onların dediklerine dikkat almaya çalıştım. E, bir de video birkaç gündür gelmiyor. Nedeni e, soğutucuyla uğraşıyorum. Ayrıca programlar hata veriyor, onlarla uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, çekilişin linki aşağıda. Like ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Facebook'tan yazmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.